İyi günler dilerim operatör. Şu anda sizi şeker makinem için arıyorum. Yaşasın! Bana geldiğini söyledi.
Bu harika Jose, kapıda olabilir.
İşte burada, şeker makinem burada. Çok uzun zamandır bekliyordum.
Jose, makinen nasıl çalışıyor?
Çok kolay, meyveyi bu taraftan koyuyorsun, diğer taraftan şeker olarak çıkıyor. Eğlenceli değil mi?
Vay canına, şeker makinesi mi? Talimatları okumalıyız.
Evet ama bu çok uzun sürer. Kullanım kılavuzu çok uzun. Sadece meyveyi koyup düğmeye basmamız gerekiyor. Buna inanamıyorum. Bu makineyi çok istiyordum. Hop.
Şimdi ne yapacağız Jose?
Şimdi daha fazla yapacağız. 3 bana, 1 sana, 5 bana, 2 sana. Bak, burada daha çok düğme var. Neye yaradıklarını merak ediyorum.
Kılavuzu okusak iyi olur.
Hayır, buna hiç gerek yok. Bir sürü meyve koyacağım. Ardından tüm düğmelere basacağım ve şeker partisi yapacağız.
Seni uyarmıştım. Kullanım kılavuzunu okumalıydık.
Lütfen şeker makinesi, tekrar çalış.
Bana bırak.
Şuna bak. Kırmızı düğme ne işe yarıyor?
Jose, kırmızı düğmeler sadece acil durumlar içindir.
Ama bu acil bir durum. Daha fazla şekere ihtiyacım var. Hı? Hı? İşte istediğim tam olarak buydu. Hı?
Jose, Jose. Peki ya ben? Ben de istemiştim.
Oo, çok üzgünüm. Bu demek oluyor ki biraz daha şeker yapmamız gerekecek.